Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, muhabbeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Çok önemli bir zaman diliminde bizleri sizinle buluşturan Cenab-ı Rabbül Alemine hamdü senalar olsun. Bu geceye kavuşturan Cenab-ı Rabbül Alemine hamdü senalar olsun. Bu gecenin, bu berat gecenin feyzinden, bereketinden Cenab-ı Hak cümlemizi nasipdar eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, üç aylarla birlikte farklı bir iklime girdik. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizim için bereketli kıl. Ve belliğna Ramazan ve bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur diye duası var hepimizin malumu. O dua ile başlıyoruz. O dua ile üç aylara başladık. Regaib kandilinde neye rağbet gösterdiğimizi, neyin peşinde koştuğumuzun hesabını yaptık. Peşine koştuğumuz şeyler bizi nereye doğru sürüklüyor? Bunun tefekkür ettik. Miraç gecesinde Rabbimizin katında değerimiz nasıl yükselir? Miracımız ne olur? Namazlarımız gerçekten bizim miracımıza, Cenab-ı Hakk'ın rızasına kavuşmaya vesile midir? Amellerimiz, yaşantımız, davranışlarımız bizim değerimizi yükseltiyor mu diye bunun tefekkür ettik. Namazlarımızı gözden geçirdik. İşte şimdi Şaban ayının on beşine geldik. Ramazan bereketi, Ramazan gölgesi, Ramazan'ın güzelliği, Ramazan'ın heyecanı bize daha da yaklaştı. Bunu hissediyoruz. Bunu hissetmek için bu gece buradayız. Bunu hissetmek için bu gece nasıl değerlendirebiliriz hesabını yapıyoruz. Manevi olarak kendimizi o güzel Ramazan-ı Şerif ayına hazırlamaya çalışıyoruz. Berat gecesi beraatimizi almamıza vesile olabilecek bir gecedir kardeşlerim. Bu dünyalık işlerimiz için ne belgeler ne diplomalar aldık. Ama şunu biliyoruz ki hepsi bir yere kadar işimize yarayacak. Bizi ebedi alemde huzura götürecek, Rabbimizin rızasına götürecek, cennete götürecek. Beraatımızı almak için camiye, almak için güzel mekanlara koştuk. Hep beraber ellerimizi açıyoruz, dua ediyoruz. Ya Rab bizi affet, Ya Rab bizi affet.
Beraatimizi almayı bizlere nasip et. Çünkü bu gece beraat gecesi, bu gece rahmet gecesi, bu gece mübarek gecedir. Böyle bu gecenin güzel isimleri var. Bir başka ismi de Sak gecesi. Osmanlı döneminde vergisini ödeyip borçta kurtulan kardeşlerimize, o zamanki büyüklerimize senin borcun yok diye bir belge verilirdi. Sak belgesi. O yüzden Berat gecesine de bu ismi vermişler kardeşlerim. İnşallah kurtuluşumuza vesile olacak bir beraat ile bu gecenin sabahına çıkarız. Cenab-ı Hak onu bizlere nasip etsin. Beraat, beri olmak. Nelerden beri olmak? Şirkten, küfürden, yalandan, gıybetten, dedikodudan, fitneden, fesattan, her türlü ahlaksızlıktan beri olma gecesidir. Bunu terk edip yeni bir sayfa açıp güzel bir hayata adım atma gecesidir Berat gecesi. Beri olduktan sonra inşallah veli olmamıza vesile olacak bir gecedir. Yani kötülüklerden uzaklaşıp güzel ahlak, edep, haya, e, zikir, dua, tesbih, yardımlaşma, dayanışma duyguları içerisine girerek veli olmaya, Rabbimizin rızasına uygun bir adım atacağımız bir gecedir bu gece. Bu gece kıymetli kardeşlerim, kardeşlerimizi, dostlarımızı, akrabalarımızı, iş arkadaşlarımızla helalleşme gecesidir. Onları affetme gecesidir. Elimizi açıp Ya Rab bizi affet, Ya Rab bizi affet derken bizim de onları affedip bizim de Allah'ın kullarını affetmemiz gerektiğini düşünüp kardeşlerimizle helalleşmemiz gereken bir gecedir. Bu gece özgürleşme gecesidir. Özgür olmak, hür olmak, bedenimize, nefsimize yenik düşmemek, içkiden, kumardan, fuhuşattan, o, o tür kötü duygu ve düşüncelerin baskısında kurtulma, beri olma, beraatını alma, özgürleşme gecesidir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam zindandaydı ama özgürdü. Bedenine hükmedebiliyordu, bedenine dur diyebiliyordu. Yani aklını güzel bir şekilde kullanabiliyordu. Ama Nemrut, Firavun saraydaydı ama özgür değildi. Makam, mevki, mal, mülk, şan, şeref, şöhret onu esir almıştı. Akıllı düşünemiyordu, mantıklı düşünemiyordu. Tamamen zulme odaklanmıştı, haksızlıkla odaklanmıştı.
İnsanlara tahakküm etmek için her türlü yolu meş, meşru görüyordu. Hatta Allah muhafaza kendisini ilah seviyesine bile çıkarabiliyordu. İşte özgür değildi. Berat gecesi kulun özgürleşebileceği, nefsine yenik düşmeyeceğini, manevi olarak belli bir doyuma ulaşıp ruhunu güçlendirebileceği bir gecedir kardeşlerim. Bu gece önemli bir gecedir. Cenab-ı Hak yarışın diyor, yarışın diyor. Hayırda yarışın, ibadette yarışın, zikirde yarışın, duada yarışın, fakir fukaranın, yetimin, öksüzün, kimsesizin elinden tutarak birbirinize güzelliklerle yarışın. Ayet-i kerimede Ali İmran yüz otuz iki Estaizu billah وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizin affına koşun, mağfiretine koşun. İşte onun için sizler de bu gece camiye koşuyorsunuz, ibadete koşuyoruz, zikre koşuyoruz, duaya koşuyoruz. Ve cennetin arduhas semavatu vel ard. Göklerle ve yer e, genişliğinde olan cennet, cennete koşun. Uiddet lil muttakin. Bu cennet kimin için hazırlanmış? Muttakiler için. Muttaki kimdir? Keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet et. Sen Allah'ı görmezsen de Allah'ın her an seni gördüğü şuuruyla yaşamaktır. Böyle bir gece, böyle bir zaman, böyle bir anda kıymetli kardeşlerim, onu yaşıyoruz. Muttaki olmak için gayret gösteriyoruz. Kendimize takviye yapıyoruz takvalı olmak için. Yarın bir şeyle imtihan edildiğimiz zaman düşmemek için, yıkılmamak için, isyana gitmemek için takviye yapacağımız gecelerdir bu geceler. Ve o takviye yaptığımız zaman Cenab-ı Hak cennetle müjdeliyor. Cennetin güzelliklerine kavuşacağı müjdesini veriyor. Bu gece önemli bir gecedir. Af gecesidir. Affa mazhar olma gecesidir. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Estaizu billah Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey kendilerine yazık edenler, aşırı gidenler, nefslerine yenik düşenler, la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinde ümidinizi kesmeyin. Ben yanlış yaptım, ben mahvoldum, Allah beni affetmez demeyin.
Eski defteri kapatın, yeni bir defter açın. Helalleşin insanlarla, sizde olan haklarını verin ve yeni bir sayfa açın. Gerekirse şehrinizi, mahallenizi, işinizi değiştirin ama Rabbinizin rızasına uygun bir hayata girecek bir ortam içerisine girin. Bugün onun başlangıcı olsun. Allah'tan ümidinizi kesmeyin diyor Cenab-ı Hak. İnna Allah yaghfiru zunube cemi'a. Cenab-ı Hak bütün günahları affeder. Bütün günahları affeder. Yeter ki samimi olun, yeter ki ihlaslı olun, yeter ki kötü ortamı, kötü davranışları terk edin, yeter ki güzel bir hayata Bismillah deyin. İnnehu huvel gafurur rahim. Evet, o Allah var ya, o, o gerçekten çok bağışlayıcıdır, çok esirgeyicidir diye bu ayetleri hatırlayacağımız gecedir bu gece. Ve enibu ila rabbikum. Cenab-ı Hak diyor ki Rabbinize dönün. Rabbinize dönün. Yanlışları bırakın. Kötü ortamlardan uzaklaşın. Rabbinize dönün. Ve eslimu leh. Ona teslim olun. Rabbinize teslim olun. Min kabli en ye'tiyekumul azab. Azap size gelmeden. Vakit geçmeden, dönüşü mümkün olmayan bir yola girmeden, sekaratı görmeden dönün. Rabbinize teslim olun. Rabbinize yönelin. Sümme la tunsarun. Bakın sonra sonra yardım bulamazsınız. İmanı yakalamadan bu dünyaya giderseniz artık bunun telafisi olmaz. Yardım bulamazsınız. Yardımsız kalırsınız diyor Cenab-ı Rabbül Alemin. Bu geceler işte bunları düşünüp kendi hayatımızı gözlerimizin önüne getirip yeniden inşa edeceğimiz gecelerdir. Bu gecelerin rahmeti bol, mağfireti bol. Çünkü Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor, diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir gece yatağında olmadığını gördüm. Uyandım baktım yok. Dışarıya çıktım, sağa sola baktım yok. Gittim baktım mezarlıkta. Ellerini açmış dua ediyor. Ellerini açmış dua ediyor. Ve bana dedi ki ya Ayşe, bu gece öyle bir gecedir, öyle bereketli bir gecedir ki Cenab-ı Rabbül Alemin bu gece hürmetine, bu gece yeryüzüne rahmetiyle tecelli eder ve Beni Kelb kabilesinin koyunlarının yünü kadar kişiyi bağışlar. Kesretten kinaye, yani çokça bağışlama yaptığı bir gecedir. Affının bol olduğu bir gecedir diye Hazreti Ayşe'ye Hazreti Ayşe'ye hitapta buyuruyor. Aslında bize hitap ediyor. Diyor ki ey ümmet, işte bakınız büyük bir fırsat var elinizde. Gelin affı Af dileyin Rabbinize, Rabbinize sığının diyor. Bu gece böyle güzel bir gecedir. İbn-i Mace'den geçen şu hadise kulak verelim kardeşlerim. İzâ kânet leyletu nisfi min Şaban, Şaban ayının yarısı olan o gece, on beşinci gecesi yani Berat gecesi geldiğinde فَقُومُوا لَيْلَهَا وَصُومُوا يَوْمَهَا. Gece yatmayın, gece kalkın, ibadete, zikre, tefekküre devam edin. وَصُومُوا يَوْمَهَا, gündüzünde oruçlu tutun. Oruç kalkanını bürünün. Böyle yapın. فَاِنَّ اللّٰهَ يَنْزِلُ ف۪يهَا. Cenab-ı Hak rahmetiyle tecelli eder o gece. لِغُرُوبِ الشَّمْسِ اِلَى السَّمَاءِ dünya. Güneşin akşam batışıyla yani Berat gecesinin başlamasıyla Cenab-ı Hak yeryüzüne iner. Feyekulu ve şöyle buyurur. Ela min mustağfirin. Bağışlanma dileyen yok mu? Feagfira leh, onu bağışlayayım. Af dileyen yok mu? Onu affedeyim. Ela musterzikun feerzukahu. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Cenab-ı Hak rızkı ben veririm demiyor mu? Ayet-i kerimede öyle buyuruyor. Rızkı ben veririm diyor Cenab-ı Hak. Rızkı veren o. Dilediğine çok, dilediğine az. Evelem ya'lemu, bilmiyorlar mı? Ennallâhe yebsutu rızka limen yeşâ ve yakdir. Allah, dile, Allah dilediğine bol rızık verir, dilediğine kısar. Bunu bilmiyorlar mı? Bilip Allah'tan istemek lazım. İşte o gece Cenab-ı Hak sabaha kadar rızık isteyen yok mu ona rızık vereyim buyurmaktadır. Ela mubtelen fe'uafiyehu. Bir bela, bir musibet, bir hastalık, bir sıkıntısı olan yok mu ona afiyet vereyim, sağlık vereyim. Ela keza, ela keza. Şunu isteyen yok mu, bunu isteyen yok mu diye Cenab-ı Hak bu şekilde hatta yetlu'al fecr, fecr vaktine kadar bu Cenab-ı Hakk'ın bu nidası devam eder. Dolayısıyla Allah'tan af dileyelim, Allah'tan hayırlı, bereketli rızık dileyelim. Sıkıntılarımızı, dertlerimizi dile getirip Allah'a sığınalım. Ancak şuna da dikkat çekiyor Peygamber Efendimiz. İnna Allahe la yattali'u fil leyleti nisfi min Şaban. Şaban gecesinin yarısı olan o gece Cenab-ı Hak yeryüzüne Muttali olur. Feyağfiru li cemî'i halkihi. Kulların hepsini affeder. İlla ancak li müşrikin, ancak kendisine şirk koşan affetmez. Başka ev muşahini, içi kalbi kin nefret dolanı. Kin nefret dolanı Allah affetmiyor, affetmeyeceğim diyor o gece. Hazreti Peygamber öyle haber veriyor. Aman ha içimize kin girmesin. Birbirimize karşı kin nefret olmasın. Çünkü o kin ve nefret bizi bitiriyor. Bizi bizden alıp götürüyor. Buna dikkat edelim. Başka bir hadiste anne ve babasının kalbini kıranları da affetmeyeceğini söylüyor. Bunlara dikkat edelim. Kötü düşüncelerden, kötü duygulardan, kötü yaşantılardan kendimizi muhafaza edelim kardeşler. Son olarak şunu ifade etmeye çalışıyorum. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakınız ne güzel ifade buyurmuş. Siz altı şey hususunda bana söz verin, bunları yapacağım diye ben de size cennete gireceğinizin garantisini vereyim, müjdesini vereyim buyurmaktadır. Konuştuğunuz zaman yalan söylemeyin birincisi. Konuştuğunuz zaman yalan söylemeyin. İkincisi, vaat ettiğiniz zaman, söz verdiğiniz zaman sözünüzü tutun. Üçüncüsü, bir şey size emanet edildiği zaman emanete ihanet etmeyin. Dördüncüsü, iffetinizi, edebinizi, hayanızı muhafaza edin. Beşincisi, harama bakmaktan kendinizi muhafaza edin. Altıncısı, elinizi haramdan çekin. Haram alışverişlerden elinizi çekin buyurmaktadır. Siz bu altı hususta kendinize dikkat edin. Cenab-ı Hakk'ın Habibi aleyhissalatu vesselam ben de sizin cennete girmenize garanti vereyim diye böyle güzel bir müjde veriyor. Çünkü bunlara dikkat ettiğimiz zaman hayatımız güzelleşecektir. Cenab-ı Hak bizleri iyilerden eylesin inşallah. Cenab-ı Hak bizleri her türlü sıkıntıdan, kazadan, beladan, afetten, fitneden, fesattan muhafaza etsin. Milletimize, memleketimize birlik, dirlik, beraberlik nasip etsin. Milletimizi, memleketimizi her türlü sıkıntıdan muhafaza etsin. Bizleri şirkten, yalandan, küfürden, her türlü ahlaksızlıktan beri olanlardan eylesin. Beraatını alanlardan eylesin. O beraat ile, o af ile, o mağfiret ile cennete girenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.